Like having a good time, good time, good time. Come on up, everybody, everybody, everybody.
Biri bardağa sığacak kadar küçük.
Come on up, everybody, everybody, everybody.
Diğeri doksan yedi kiloluk bir dev.
Go. Don't wanna sleep 'cause the night time is all we do.
Dev Fifi ve bardak köpeğin büyük dostluğu.
Ayo, ayo. We're gonna have a good time. We gotta stay a little longer.
Bu köpekler bir harika.
You know it feels right. Little private party. It's what I want right now.
Minnacık, tatlı mı tatlı bir yavru. Boyutları inanılmaz derecede küçük. Teacup tabir edilen bu Yorkshire Terrier bir bardağa sığabiliyor.
Evlerinizde su içmeden önce bardağı mutlaka kontrol edin. Çünkü artık bardaklardan köpek çıkabilir.
Evet, o dünyanın en küçük köpeği. Bir bardak boyutlarında. Köpek eğitmeni Can Paksoy bizleri bu tatlı hayvan için bilgilendiriyor.
Evet, Teacup Yorkshire Terrier. Ee, büyüdüğü zaman şu anki ağırlığı iki buçuk aylık, yaklaşık beş yüz gram.
beş yüz gram.
Ee, büyüdüğü zaman da bir kilonun altında olacak.
İyi doğabilmiş. <laughs>
O kadar minik, o kadar tatlı ki.
Bazen annenin memesini bile alamıyorlar. İlk günler onun için yardımcı olmak gerekiyor anneye süt emmesi sırasında.
Bu küçük Yorkshire Terrier cinsi köpek aslında tam bir ev köpeği. Almak isteyenler için özel olarak söyleyelim.
Ee, evde bakılmak için ideal. Sadece çok küçük çocuğumuz varsa üç yaşlarında, iki buçuk yaşlarında çok fazla e, kucaklanıp çok fazla e, biraz sert sevilmek onları rahatsız edebiliyor. Ona dikkat etmek lazım.
Mesela evde e, böyle sahibinin peşinden gelir mi sürekli? Ezme tehlikesi de söz konusu yani sonuçta.
E, tabii hatta geçmişte bazı ünlülerimizin böyle şeyleri oldu biliyorsunuz. Uyurken köpeğin ezilmesi gibi.
Doğru doğru.
Deminden beri teacup teacup diyoruz. Ona böyle seslenilmesinin nedeni bakın ne.
Teacup aslına bakarsanız e, bir boyuta verilen isim. E, bu Yorkshire Terrier ırkı. Yorkshire Terrier'in de boyut olarak teacup size, yani en küçük. Hatta bu
Biz bu küçük köpecikle meşgul olurken başka bir dünya tatlısı daha geliyor. O da son derece şirin. Hani internette fenomen olan boğalardan bu da.
şu an bu gördüğünüz ufak yavrunun e, yüzde ellisi tüyden oluşuyor. <laughs> Yıkadığımız zaman ortada hiçbir şey kalmıyor <laughs> tüyler ıslakken.
Zaten şu an tüyleri fönlü gibi. Ama öyle bir durum söz konusu değil.
Evet, şu an yıkanmış.
Ünlü isimler bu köpeklere yoğun ilgi gösteriyor. Aralarında bakın kimler var.
Boğa cinsi köpeklerden Gülben Ergen Hanım, e, evet Gülben Hanım aldı.
Gülben Hanım abi.
Yorkshire'lardan Ee, Ece Erken aldı. Bir müddet oldu.
Ece Erken aldı.
Evet, Ece Erken aldı.
Sırada bir dev var. Miniklerin yanında zaten çok haşmetli kalıyor. Adı Fifi. O tam doksan yedi kiloluk bir dev. Bizim Yorkshire Terrier'in boyu neredeyse Fifi'nin dili kadar.
Dili kadar var herhalde.
Evet, dili kadar var. Belki dili bundan biraz daha büyük olabilir.
Yorkshire Terrier bardağa sığabiliyor ama ya Fifi? Öyle bir bardak daha icat edilmedi.
<laughs> Vallahi bu X, X X large oluyor. <laughs>
<laughs> Buna zaten bardak bulamayız büyük ihtimal.
Evet, daha öyle bir bardak üretilmedi. <laughs>
Fifi ve ufaklık çok iyi anlaştılar. Fifi hiç dokunmuyor, minik köpekse pek cesur.
Evet, ufaklık da cesur yürek. Ona da artık cesur yürek diyeceğiz. Fifi ile cesur yürek.
Değil mi? Aynen.
<laughs>
<laughs>
How'd you get back in them jeans? You know what to do with that big fat.